Genital estetik konusu son yıllarda özellikle çok gündemde. Gençler arasında bu konuya bir ilgi var. Tabii ki konuyu duyan daha ileri yaş grubu hanımlar da ilgi duyarak bu konuda yıllardan beri süregelen şikayetlerini dile getiriyorlar. Genellikle kişi kendindeki deformasyonu çok iyi değerlendiremiyor. Çünkü cinsel bölgeler özellikli bölgeler, fazla anatomisi hakkında bilgi sahibi değil kişiler. Yıllar geçiyor, kendinde olan farklılığı çok adlandıramıyor, kimselere söyleyemiyor ve sonunda bir hekime ulaştığında derdini açıyor. Aslında düzeltimi son derece basit, fazla zaman ve diğer şikayetlere neden zaman harcamaya ve diğer şikayetlere neden olmayan bir ameliyat. Fakat gözde çok büyütülüyor. Bu konuda başlıca iki tarz deformite var, iki çeşit deformite. Birincisi kadın cinsel organında iç dudakların uzun olması, diğeri dış dudakların çok zayıf olmasıyla iç dudakları kapatamaması. Bu nedenle ikisi de ayrı ayrı düzeltilebilir. Deformasyonun yerini iyi saptamak lazım. Bu konuda hassasiyeti öne almak lazım ve kalıcı bir zarar vermeden dış dudaklara yağ enjeksiyonu, iç dudaklarında fazlasını almak zor bir olay değil. Lokal anestezi ve sedasyon altında rahatlıkla yapılabiliyor ama isteyen kişiler genel anestezi altında da ameliyat olabilirler. Bu nedenle evliliği bozulan veya ruhsal bunalıma giren kişiler var. Aslında hiç bu kadar büyütülecek bir işlem değil. Neyin ne kadar normal olduğunun kesin sınırları olmamakla birlikte bugün için normal kabul edilen normlara ulaştırmak ve şikayetleri yok etmek elimizde. Bunu sıklıkla yapıyoruz.